Hava atışıyla birlikte ilk hücum Fenerbahçe Beko'nun. Kostas Sloukas orta mesafeli atışını kullandı, isabeti buldu Sloukas.
Rakip ligde de iyi gitmiyor.
Albert Oliver. Kim Tilly'den Pasecniks'e, o köşeyi buldu. Xavi Rabaseda isabeti buldu.
Son iki maçtan sonra
Mesafenin ne kadar geriye düştüğünü düşünürsek.
bu sefer aynı hatayı Lauvergne yaptı. Şu anda görüntü o. Ama oo.
Çok güzel pas pota altında. Joffrey Lauvergne'in asisti Jan Vesely maçta bitirdi. Lauvergne'e indirmek istedi Vesely. 3 saniye, 2 saniye, 3 sayılık atışı.
Oo!
Ho ho ho!
<laughs>
Jan Vesely! Pota altında yine bir topsuz koşu. Sonrasında basket geldi. Vesely güzel pas Nicolo Melli'ye. Melli dışarıya çıkardı. Şimdi 3 sayılık atış.
Bunu
İsabetli Nikola Kalinic.
işin içine girerse istenen skor farkı yakalanabilir. Bu arada müthiş bir pas.
Hızlı hücumda çok güzel bir pas pota altında Marko Guduric bitirdi. Çift tanelerle öndeyiz. Pota altına indirilen top Anžejs Pasečniks isabeti buldu.
Adam değişikliğini.
Marko Guduric. Dışarıya çıkardı Nikola Kalinic, 3 sayılık atışı. Kalinic ikinci isabeti buldu. Perde geldi Joffrey Lauvergne'den. Guduric pas pota altına Kalinic'e biraz alçak geldi o pas ama Kalinic yine de bitirdi.
Oh.
Guduric'in asisti, Kalinic'in basketi. Dışarıya çıkardı Nikola Kalinic, fake. Potaya gitti Kalinic, pası Jan Vesely smaçla bitirdi.
Oh.
Nikola Kalinic karşısında Kim Tillie 3 sayılık atışı. Tillie isabeti buluyor. Düşünce nasıl etkileniyor değil mi koç?
Evet, aynen öyle.
Pota altında Jan Vesely bloğu yaptı. Albert Oliver'de top. Şimdi Kim Tillie 3 sayılık atışı. İsabetli. Macet dışarıda Kim Tillie. İyi savunma ama soktu. Joffrey Lauvergne.
Oh.
Oo, çok güzel pas Joffrey Lauvergne'den.
Oh. Yani basit bir top kaybı geliyor diye düşünürken
Macet. Şimdi Ulis Baez pası verdi. Smaçla bitirdi pot altına Luke Fisher. Forvetten perde Sloukas.
ve
3 sayılık isabet Kostas Sloukas'tan. Tel'in perdesi Sloukas çok tempolu oynadı Fenerbahçe bu seti.
basket faul.
Basket faulde çıktı.
Biraz önce forvetten de aynı pozisyonu bulmuştu.
Luke Fisher atış başarılı.
Yine orta.
Birebir fake. Vesely dışarıya çıkardı. Melli şut atması lazım.
Evet, senin dediğin gibi.
Melli 3 sayılık isabet. Eric Green köşeyi buldu. 3 sayılık atış. Nikola Kalinic isabeti buluyor. 3 sayılık basket Kalinic'ten. 3'te 3 üçlük bugün Nikola Kalinic.
3.
Kim Tillie. Sinan Güler. Joffrey Lauvergne'e asist yaptı Sinan Güler. Ve gelecek hafta Fenerbahçe Beko Olympiakos karşılaşması Perşembe günü Real Madrid Anadolu Efes'le oynayacak.